Kardeşim, yine bana meydan mı okuyacaksın?
Kardeşim, ailemizi dağıttın, kalbimi kırdın.
Gücünle dünyayı kurtarabilirdim Morgana. Onun yerine kendini mahvediyorsun.
Hislerini saklamana gerek yok Kayle. Çünkü sende his yok. Annemizin kılıcıyla ne yaptın?
Yapılması gerekeni.
Kardeşim, yine kalbimi kırmaya mı geldin?
Kırık kalp esir ruhtan iyidir. Hala evcil insanlarınla mı oynuyorsun kardeşim?
En azından tüm dostlarımı çarpmadım. Ah, yine mi sen?
Sen beni mi takip ediyorsun? Uçmayacaksak neden kanadımız var?
Toprağa basmayacaksak neden ayağımız var?
Kılıcın bende kaldı. Geri ister misin?
Kılıca gerek yok. Aileni terk etmek için taş kalpli olman gerek.
Benim taş kalbim sayesinde hayattayız.
Kibirle kanunların arkasına saklanıyorsun Kayle.
Kanunlarım senin kaprislerinden çok daha kıymetli.
Küçükken ormanda yaptığımız yürüyüşleri hatırlıyor musun?
Hmm, hiçbir şeyden korkmazdın.
Garip. Ben öyle hatırlamıyorum.
Bugün bütün düşmanlığımızı bir yana bırakalım.
Hiç düşman olmadık ki kardeşim.
Böyle şeyler düşünebilmen ne kadar güzel.
Gölgenden kaçma!
Ben ışığım. Bana sırtını dönme kardeşim.
Hiç dönmedim. Adaleti kör sanma. Kendini yargıla kardeşim. Benim gibi acı çek. Adalet ne sıkıcı. Gerçek adalet merhamet ister. Bir şey hisset ne olursa.
Neden zırh giyiyorum sence? Af yok.
İkizine bile mi? Bana kendi kılıcımla mı saldıracaksın kardeşim? Kayle ne kadar istese de ortadan kaybolmayacağım. Kayle, ışığının yarattığı gölgeler seni kör etmiş.
İçlerindeki karanlığa mazeret bulmaya mı geldin kardeşim?
Ölümlülerin arasında savaşarak kendini küçültüyorsun Kayle. İkizimin seçtiği yolu reddettim.
Kardeşim gelmiş. Yeniden gözden düşmek istiyor demek.
Kayle, ben onun özünü biliyorum. O kalbimi kırmayı biliyor.
Bir kez daha mızmız ikizimle karşı karşıyayım.
Taş kalpli ikizimle bir kez daha savaşacağım.